Merhaba Yeniçağ TV izleyenleri. Bugün usta gazeteci ve yazar Sayın Nazif Okumuş konuğumuz olacak.
Evet, Ali Kemal, hayırlı günler diliyorum. Sana da böylece ilk yayınında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Hoş geldiniz.
Yayın hayatında, meslek hayatında inşallah çok önemli işlere imza atacaksın ve inşallah bizim meslektaşımız olarak, genç bir meslektaşımız olarak yeni çağın üzerinden bu sektörde, bu iş kolunda ve aynı zamanda millete hizmetin en anlamlı, en kutsal görev alanlarından biri olan gazeteciliğin mutfağında fonksiyonel biri olarak inşallah uzun yıllar kalmanı ve uzun yıllar çok güzel işlere imza atmanı diliyorum.
İyi dilekleriniz için çok teşekkür ederim hocam. Bugün gündemimiz kalabalık. Malum Türkiye'nin iç politikaları ve dış politikaları çok yoğun. Bugün hangi konuda yoğunlaşmak istersiniz?
Konuyu dediğin gibi Ali Kemal, Türkiye'nin iç meseleleri özellikle ağırlıklı olarak ekonomi var. Ekonominin paralelinde Türkiye'de çok çok konuşulan, çok da tartışılan Sedat Peker videoları var. Oradan gelen iddialar var. Türkiye'de bakanlıklardaki bir takım işlemlerin usulsüzlüğüyle ilgili çok ciddi tartışmalar var. Varoğlu var ama Türkiye'nin bir de dış politikası var ki iç politikalardan biraz daha farklı bir şekilde gelişiyor gibi gözüküyor. Ama Türk milletini çok yakından ilgilendiriyor. Türkiye'nin bütçesini ilgilendiriyor. Türkiye'nin dünyadaki konumunu, durumunu, saygınlığını ilgilendiriyor. Demokrasisini ilgilendiriyor, hukukunu ilgilendiriyor. Ne varsa, aklınıza ne gelebiliyorsa Türkiye'yi çok sadece Türkiye'yi değil, dünyayı da ilgilendiren meseleler bunlar. Ben bugün dış politika ile ilgili çok önemli bir gelişmeyi izleyenlerimizle paylaşmak istiyorum Ali Kemal. Malumunuz Türkiye'nin en önemli iç ve dış meselelerini bir araya getirdiğimiz zaman bir gündem yaratırsak, gündemde ilk beşin içerisinde bir mesele var ki Türk milletinin hem dünyadaki saygınlığını, Türk milletinin, Türkiye'nin hem kuvvetini, hem Türkiye'nin bütçesini hem de sokaktaki insanın geleceğini ilgilendiren meselelerden bir tanesi oluyor bu. Bu nedir? Suriyeliler meselesi. Ki ciddi bir miktarda yaklaşık 4-4,5 milyon civarında bir Suriyeli Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde topraklarımızda yaşıyor ve Türk ekonomisine çok ciddi bir şekilde fatura çıkartıyor. Biz insani olarak onlara elimizi uzatıyoruz, gönlümüzü açıyoruz ama Bütçemizden de halkımızın kıt kanaat oluşturduğu bütçemizden de Beytülmal'den de onlara çok büyük bir rakamla el uzatarak gönlümüzü açmakla kalmıyor. Yani sıkıntılı bütçemizden, halkımıza verebileceklerimizden büyük fedakarlıklarla, hatta fedakarlığın ötesinde onları daha çok gözeterek çok ciddi bir harcamaların içerisinde bulunuyoruz. Kendi halkımızdan esirgediğimizi tabiri caizse onlara tasadduk ediyoruz, onlara sarf ediyoruz. Dolayısıyla böyle bir meseleyi bugün izleyenlerimizle paylaşmak istiyorum Ali Kemal. Söze gireyim o zaman arzu edersen.
Buyurun hocam.
Evet, bu arada Yeniçağ Televizyonu'nun arkasındaki, yayınımızın arkasındaki fondaki Mustafa Kemal Atatürk fotoğrafını görüyorum ve çalışanların da haftaya çok ciddi bir şekilde girdiklerini ve bilgisayarlarının başında çok ciddi emek sarf ettiklerini görüyorum. Herkese iyi mesailer dilerim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ali Kemal, evet, Suriye meselesi önemli bir mesele.
Tam motiveyiz.
Onun için buradan girmek istiyorum. Evet, Ankara'da siyasi partilerin grupları var. Bugün 7 Temmuz 2021 Çarşamba. Az önce İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Türkiye'nin gündemini konuştu. Bileşimle ilgili konulara ağırlık verdi. Ve konuğun da her grup toplantısında yaptığı gibi halktan insanları kürsüye çıkararak çeşitli meslek gruplarının dertlerini, sıkıntılarını, arzu ve taleplerini gündeme getiriyordu. Bugün de konu spor üzerinden çok ciddi şeyler söyledi. Tabii ki genç kuşağın daha çok ilgisini çekecek şeylerdi bunlar ama bizim de ekonomik açıdan ve dönüşüm adına, iletişim adına çok dikkatimizi çeken şeylerdi. Bugün AK Parti grubunun da değerlendirmesi olacak. Sayın AK Parti grubunda Türkiye'nin gündemi artık gündemi mi getirilecek veya kendilerine göre bir gündem oluşturup mu onu millette paylaşacak bilmem ama bu Suriye meselesi ile ilgili Kazakistan'da bugün çok ciddi bir toplantı başladı ve yarın da devam edecek. Bu toplantı 10 yıldır iç savaşın devam ettiği Suriye'deki olan biteni çok ciddi bir şekilde masaya getiren ve bunu görüşmeler yoluyla olan bitenlere çözüm yolları aramak için çaba sarf edilen bir toplantı oluyor. Bu sürecin adına Astana süreci diyorlar, Astana toplantıları, Astana görüşmeleri diyorlar. Malumunuz Türkiye, Rusya ve İran'ın garantörlüğünde bunlar başlamıştı. 2017 senesinde başlamıştı ve şimdi peşi sıra devam edilen görüşmelerin 16.sı yapılıyor şimdi. Bu Suriye, bu toplantıların bu defakinin çok büyük bir önemi var. Ne önemi var?
Suriye rejimi ilk defa bu toplantılara şimdi katılıyor. Yani 7 Temmuz 2021 Çarşamba bugün itibariyle Astana'daki bu görüşmelerde Suriye rejimi de bir heyet halinde yer alıyor, o masada yer alıyor. Bu Türk heyetine bizim Dışişleri Bakanlığımızın Suriye Genel Müdürü Büyükelçi Selçuk Ünal başkanlık ediyor. Suriye rejimini ise Dışişleri Bakanı Yardımcısı Ahmet Susan başkanlığındaki bir heyetin temsil ettiği ifade edildi. Ve toplantıya ayrıca Suriye'deki çeşitli askeri muhalefet başta olmak üzere Özgür Suriye Ordusu temsilcilerine kadar birçok çevrenin temsilcileri iştirak ediyor. Şimdi bunların iştirak etmesi zaten olağan. Ama benim bunu önemseyerek Yeni Çağ'ın değerli izleyenlerine ve Türk milletiyle kamuoyumuzla paylaşmamındaki en asıl önemli taraf olarak gördüğüm nokta Türkiye ile Suriye heyetlerinin ilk defa bu denli resmi bir görüşme trafiği içerisinde bir masada yer alması. Bunu çok önemsiyorum ve göreceğiz ki inşallah milletimiz de görecek ki bunun devamı hızlı bir şekilde umarım gelecektir ve bu hızlılık içerisinde Türkiye ile Suriye arasındaki trafik tabiri caizse son zamanların moda ifadesiyle fabrika ayarlarına dönmeye başlayacaktır. Bu ne demek istiyorum burada? Evvela şunu da bir ifade edeyim, eksik kalmasın. Bu toplantılarda, Astana'daki bu toplantılarda Birleşmiş Milletler'in özel Suriye temsilcisi Pedersen da katılıyor ve ayrıca Ürdün, Lübnan ve Irak'ta gözlemci statüsünde bu toplantılarda yer alıyor. Şimdi bugüne kadar biz iktidarı hep takip ediyoruz. İktidar birçok meselelerde ben biliyorum, en iyisini ben yaparım anlayışı içerisinde Türkiye'nin fabrika ayarlarını bozmuş ve işin içinden çıkılamaz hale getirmişti hepsini. Yani başlangıçta kazı kazan gibi, başlangıçta herkes yeni bir Türkiye'yi görecek, herkes yeni bir Türkiye'de yeni bir dönemin başladığını görecek ve Türkiye'nin kalıplarını nasıl aştığını, nasıl içinde bulunduğu coğrafyada sorumluluklara sahip olduğunu ve onun gereğini yerine getirmek için artık dünya politikasında gözle görebilir bir makas değişikliğini yaptığını ve bunun da kaçınılmaz bir başarılarla dolu olacağını görecek diyenler aslında bütün bunların bir hayal olduğunu ve Bütün bunların öngörülemez ağır faturalar çıkarttığını ve Türkiye'ye hem ekonomik açıdan hem siyaset açısından hem sosyal maliyet açısından inanılmaz sıkıntılar getirdiğini görmüştü. Nerede, nasıl görmüştü? Kıbrıs gibi görmüştü. Kıbrıs'ı neredeyse Annan planında vermek için önderlik yapan, çabalayan, dünyayı ayağa kaldıran, hayır Kıbrıs verilmemeli, Kıbrıs önemli bir yerdir, Kıbrıs Türk milletinin adeta kalbidir diyenleri bile dışlayarak bunu yapmaya çalışmışlardı. Ama başarılı olamadılar. Nasıl başarılı olamadılar? Kıbrıs Rumları sayesinde başarılı olamadılar. Maalesef başarılı oldular da onların yüzünden netice alamadılar ve şimdi gördüler ki Kıbrıs çok önemliymiş. Kıbrıs'a dört elle sarılıyorlar. Mısır siyasetinde ihvancıları desteklediler. İhvancılarla beraber ideolojik İslam'ın önderi gibi davrandılar. Sonra orayı da tıkadılar. Şimdi Mısır'la görüşme trafiğini yeni yeni başlattılar ve Mısır'ın gönlünü alabilecek, Sisi'nin ve etrafındaki yönetimdekilerin gönlünü alabilecek icraatlar yapıyorlar. Türkiye'deki Mısır muhalefetinin sosyal medya üzerinden ve yayıncılık üzerinden, iletişim kanalları üzerinden, yani radyo, televizyon gibi, dergicilik gibi yayınlarını kontrol altında tutmaya başladılar. Şimdi artık ihvana destek dolu mesajları bile Türkiye'den yayınlatmıyorlar, kestiler. Yani bir tarafı ihvana önderlik eden Türkiye'deki Tayyip Erdoğan idaresi şimdi ihvanın sesini kesti. Bir yere geldi. Yunan siyasetinde de öyleydi. Yunanistan'la aşk meşk yapıyorlar. Sanki eski siyasetçilerimiz bu işi bilmiyormuş gibi. Yunanistan'la onu veriyorlar, bunu veriyorlar. Aman bahar havaları, bir fotoğraflar, bir şımarıklıklar falan filan. Şimdi baktılar ki Yunanistan'ın önüne geçilemiyor. Yunanistan'la dur bakalım dediler. Sen ne yapıyorsun? Adalarımız gidiyor Ege'de, sesini çıkartmıyor. Navteks'i ilan ediyoruz. Yunanistan istediği gibi çiğnemeye çalışıyor. İşte mavi vatan diyoruz. Yunanistan kendine göre uluslararası bir oyun kurmaya çalışıyor. Ama ve nihayet şimdi Türkiye bütün bunların karşısında Yunanistan politikasını daha belirginleştirerek Yunanistan'da mütekabiliyet esasına dayalı bir görüşme trafiğin içerisine girmiş oldu. Ermenistan siyasetimiz de aynıydı. Ermenistan'a her şeyi veriyorlardı. Karabağ'da sanki Ermenistan işgalci değil gibi gözüküp Türkiye'de Azerbaycan bayraklarını bir milli maçta yasaklayabilecek kadar gözleri dönmüştü. Ama şimdi Allah'a şükürler olsun ki Karabağ'daki mücadelenin sonuna varıncaya kadar Türkiye'nin politik olarak fabrika ayarlarına döndüğünü gördük. Elhasılı kelam, şimdi bunların sonuncusunu anlıyorum ki, görüyorum ki Şam'la olan siyasetimiz oluşturuyor ve Astana'da bugün Şam yönetiminin temsilcileriyle, Şam heyetiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temsilcileri, Türkiye heyeti bir araya gelerek yeni bir sürecin başladığının işaretlerini bize veriyor. Bu süreç tabii ki yarın daha belirginleşecek. Yarın toplantının ikinci günü ve siyasi tarafın ağır bastığı bir toplantı olacak. Ben bugün Kazakistan'daki gerek bilim adamı olan dostlarımla, gerekse de siyaseti kısmen de olsa takip etmeye çalışan oradaki meslektaşlarımla, hem siyasetçi hem de gazeteci meslektaşlarımla birkaç görüşmeler yaptım ve onlar bu görüşmeleri mümkün olduğu kadar mahallinde takip ediyorlar Astana'da. Bana insani yardımlardan çocukların eğitim ve sağlığına kadar Suriye ile ilgili gündemin çok yoğun olduğunu belirttiler ve bugün tarafların, yani Rusya, İran ve Türkiye'nin garantörlüğündeki oraya gelen, Suriye'den gelen çeşitli heyetlerin, yani hem Suriye'nin Şam yönetimi, yani Hafız Esad'a bağlı, Esad rejimine bağlı heyetlerin hem de karşıtı olan heyetlerin bir teknik anlamda görüşmelerin yoğunlaştığını söylediler. Şimdi teknik gündemde bunlar var. Ayrıca teknik gündemde Astana toplantılarında mahkum değişiklikleri, rehinelerin bırakılması ve kayıpların aranması gibi birçok konunun gündemde olduğunu ifade ettiler. Bunlar Suriye'nin bu 10 yıldır, artık 10 yıl oldu, 10 yıldır süren iç savaşındaki çok yürek yakan, aileleri darmadağın eden tabii ki önemli hayati meseleler. Ama bir şey daha var ki yarın özellikle Türkiye ile Suriye ilişkilerini çok önemli bir yola sokacak Şam yönetimiyle Türkiye'nin birlikte ahenkli bir politika üretmesine kadar uzanabilecek bir trafiğin ilk adımı atılacak. Bu trafiğin oluşmasında Cenevre'deki Suriye Anayasa Komitesi çalışmalarının yeniden başlatılması üzerinden gündem oluşturulacak ama bu anayasa görüşmelerine Türkiye'nin de vereceği destek önemli bir gibi gözükse de Hafız Esad'dan sonra oğul Esad'ın ortaya koymuş olduğu politik üslupla Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve ailesinin ortaya koymuş olduğu üslubun başlangıçtaki sıcaklığından yola çıkılarak tekrar o iklime dönülmesi zor olsa da Şam yönetimiyle Ankara'nın ortak çıkarları üzerinden hareket edilecek. Bu anlaşılıyor. Bu ortak çıkar nedir? Türkiye bir taraftan Suriye'nin toprak bütünlüğünü ifade ediyor. Öbür taraftan Suriye'deki yönetimle karşı karşıya kalan bir Özgür Suriye Ordusu başta olmak üzere bazı gruplarla bir takım ilişkilerini sürdürüyor ister istemez. Bundan zaman içerisinde vazgeçerek bu işlerin hepsini Şam yönetimine havale edebilir. Şam yönetimi kendi toprak bütünlüğünü, Türkiye'nin de toprak bütünlüğünü tehdit eden ve Türkiye'nin şiddetle karşısında bulunduğu PKK'nın uzantısı ve bir şekilde Suriye'deki kolu olan YPG'nin varlığına varıncaya kadar o mücadeleyi Suriye yönetimine tevdi edebilir. Tabii Türkiye askeri ve lojistik destek sağlar. Türkiye bu konuda elinden gelen çok ciddi bir tecrübesi olduğu için yardımlarını sunar ve böylece bu problemi, bu sınırımızın dibindeki emperyalizmin hem Türkiye'ye hem Suriye'ye biçtiği yeni pozisyonu el birliğiyle aşmak mümkün olabilir. Ben bunu bu açıdan çok önemsiyorum. Onun için bugün Yeniçağ Televizyon'da Yeniçağ izleyicileri ve izleyicilerimizin şahsında milletimizle bunu paylaşmak istedim. Tarihe not düşülsün. Yeniçağ Televizyonu işte Türkiye'nin gündeminde tabii ki çok ağırlıklı olarak ekonomik meseleler var. Enflasyon meselesi var. Emeklilerin, dar gelirlerin, çiftçinin, esnafın, işçinin ve neticede bütün sosyal dilimlerimizin yangın yerine dönmüş sorunları var. Ve bunlar mutlaka tabii ki önemli ama buna paralel olarak bir ifadeye göre artık 60 milyar dolara yaklaşmış Suriye ile harcadığımız bir bütçemizden harcadığımız kayıplarımız da var. Bunu bütçe anlamında kayıp olarak görüyorum. Ama insani ve inanç anlamında ise bir dayanışma olarak görüyorum tabii ki. Böyle bakıyoruz. Fakat yani içerimizdeki kendi insanımızın yoksulluk içerisinde, sıkıntılar içerisinde kıvrandığı bir süreçte uluslararası arenayı mutlu edebilme ve göçmen krizinden uzak tutabilme adına böylesine büyük bir fedakarlığı neyin pahasına yapabilirdik? Ali Kemal, bunlar önemli meselelerdir ve onun için önemli bulduğum için bunları tartışmak ve Türkiye'nin gündemine getirmek istedim. Ayrıca Suriyelilerin kendilerine özgü bizim hem demografik yapımızı hem sokaktaki günlük hayatımızı ilgilendiren hem de ekonomik ve sosyal durumumuz kadar siyasal yapımızı da gelecekle ilgili çok ciddi bir şekilde düşünmemize ve vesile olan bir takım gerçekleri çok ağır bize koymuş olduğu, tırnak içinde söylüyorum, tehdit gibi ifade edebileceğim Çok ağır şartları var. Bunları bu programa almak istemedim. Ama bu programda ben Türkiye ile Suriye artık Sayın Tayyip Erdoğan'ın burnundan kıl aldırmaz bir şekilde sanki geriye dönülmezmiş gibi dediğim dedik mantığı içerisinde Şam yönetimiyle oturmayacağız duruşlarına rağmen el altından artık bu defterin de kapandığını ve Tayyip Erdoğan'ın bir mesele de daha boş yere bir inatla, boş yere bir benim dediğim dediktir mantığına sahip olarak zaman ve vakit öldürmekle hem Türk ekonomisine hem Türkiye'nin sırtına ağır faturalar yüklediğini ama bu fatura ve sıkıntılardan artık kurtulabilmek için de yeni bir sürecin başladığını söylemek istiyorum. Ben bunu biraz da az önce saymış olduğum dış politikadaki diğer farklı alanlardaki örneklemelerde yer aldığı gibi iktidarın bundan da kaçınılmaz bir pozisyona düştüğünü dikkate alarak iddialı bir şekilde söylüyorum. Umarım böyle olur. Ben bunun böyle olmasını diliyorum. Çünkü millet de bunun böyle olmasını arzu ediyor. Millet adına bu meseleye kafa yoran bilim adamlarımız, siyaset çevrelerimiz de böyle olması gerektiğini söylüyor. Yani Türkiye böyle bir sıkıntıyı güneyimizdeki bir Suriye'nin toprak bütünlüğünü dikkate aldığımız zaman orada yaşananların ortadan kalkması, sıkıntıların ortadan kalkması. İki, PKK gibi bizim güvenliğimizi ve bölünmez bütünlüğümüzü uluslararası emperyalist çetelerin de verdiği destekle tehdit eder hale gelen PKK-PYD'nin varlığının ortadan kaldırılması veya etkisizleştirilmesi. Üç, Süleyman Şah Türbesi'nin tekrar Misak-ı Milli dediğimiz gönlümüzdeki o Kızıl Elma sınırlarına kadar tekrar uzatılarak, götürülerek yerleştirilmesi. Dört, neticede kardeşlerimizin, soydaşlarımızın ve dindaşlarımızın olduğu böylesine bir coğrafyada huzurun hakim kılınması ve başta Türkmen kardeşlerimiz olmak üzere o bölge insanının tekrar huzurla, tekrar barış ve esenlikle hayatiyetini devam ettirebilmesi gibi birçok ardı ardına sıralayabileceğimiz sebepler neticesinde bunun mutlaka gerçekleştirilmesi gerektiğini söylüyor ve inşallah umarım ki önümüzdeki dönemdeki programlarda böyle bir kapının aralanması ve böyle bir siyasi makasla Türkiye'nin Suriye politikasında da fabrika ayarlarına dönmüş olmasıyla güzel şeyleri konuşmaya başlayacağımızı umut ediyor ve izleyenlerimize, sizlere, Yeniçağ ailesine başarı dileklerimle iyi bir hafta diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Bugünkü değerli konuğum gazeteci, araştırmacı, yazar Nazif Okumuş Bey'di. Yeniçağ TV'yi izlemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. <clears throat>